Nasıl hocam? Yani insan düşünerek bile olsa Allah'ın tek ilah olduğunu bilebilir mi, bulabilir mi? Evet. Sadece düşünmeyle bile İbrahim Peygamber, Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Sadece tefekkürle, düşünmeyle ilahımızın tek ilah olduğunu buldu mu? Güneşe baktı, batıyor. Benim ilahım batamaz. Güneş dünyayı sadece belli saat dilimi içinde ısıtıyor ve ışık, aydınlatıyor. Benim ilahım bir zaman burada olup bir zaman olmamazlık yapamaz. Daimi olarak iş üzerinde olmak zorunda. Bakın sadece akıl yürütmeyle. Acaba ay olabilir mi dedi benim ilahım. Bir yaratıcı olmak zorunda. Ay olabilir mi? Geceleyin ayın dolunay şeklini gördü. Parlıyor ve o karanlıkta, zifiri karanlıkta dünyaya ışık veriyor. Güneşten aldığı ışığı yansıtıyor. Ama güneş bir çıktı, ay da gitti. Büyük ışık geldiği zaman küçük ışık söner. Ay da gidince dedi ki, benim ilahım ay da olamaz. Benim ilahım bütün bu kudretlerden, güçlerden ve enerjilerden üstün olandır dedi ve yaratıcımızı buldu. Allah'ımızı buldu. Bakın, alimlerden bir tanesi çölde bir deve çobanını gördü. Dedi ki, Allah'a inanıyor musun? Çoban dedi ki, inanıyorum. Bir yaratıcı var. Peki dedi, bana ispat edebilir misin? Efendim dedi, ben bir alim değilim ama deve çobanıyım. Ben toprağa baktığım zaman, kuma, çöle baktığım zaman çölün üzerinde deve izlerini görürsem, deve adımlarını görürsem bilirim ki buradan bir deve geçmiştir. Bu akli olarak bir delil değil midir kardeşler? Çöl kumlarının üstünde izler varsa oradan bir deve geçmiştir. İnsan adımları varsa oradan bir insan geçmiştir. Ben kainata baktığım zaman, bu kitaba, bu alemdeki kainat kitabına baktığım zaman bir sanatkarın izlerini görüyorum, fırça darbelerini görüyorum. Kesinlikle bu sistemi, bu muazzam sistemi bir usta yapmış olmalı. Kendi kendine olamaz. Üzerindeki bir tişörtü, bir gömleği bile kendi kendine böceklerin parçalaması sonucu oluşabileceğine inanmayan sen, yerlerin, göklerin, güneşin ve ayın kendi kendine oluştuğuna inanırsan sana deli derler, tımarhaneye atarlar. Tımarhaneye koyarlar. Dolayısıyla kafirlerden farkın olabilmesi için bir, yaratıcı olarak bir zatı kabul etmen gerekiyor. Kur'an ve diğer bütün kitaplar buna Allah diyor. Adem Nebi'den Efendimiz Aleyhisselam'a gelinceye kadar bütün peygamberler ona Allah diyor, Allah diye hitap ediyor. Onu kabul edeceksin bir, yetmez. Allah'ı kabul ettikten sonra sıfatlarını kabul etmen gerekiyor. Onun sıfatları insan yapımı tanrılardan ayıran özelliklerdir. Ve insanlardan ayıran özelliklerdir sıfatları.
Hiçbir şeye benzemez. Muhalefetun lil havadis. Sonradan yarattığı hiçbir şeye benzemez. Allah'ın sıfatlarını sayarken biz bunu söylüyoruz. Son yarat- sonradan yarattığı hiçbir şeye benzemez o. E sen ne yaptın? İsa'ya benzettin, Meryem'e benzettin, Üzeyr'e benzettin, kızlarına benzettin. Allah'ın kızları dedin meleklere. Bak sıfatları inkar ettiğin zaman da otomatikman kafir oluyorsun. Ve ebedi olarak cehennemi hak etmiş oluyorsun. Bu olmasın diye iyi bir şekilde hamle yapman lazım. İyi bir tefekkür yapman lazım. Sadıklarla beraber olman lazım. İlim meclislerinde bulunman lazım.